Egeyön T V'nin değerli izleyenleri, artık seçimlere geri sayım başladı ve bugünkü program konuğumuz da Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Gülizar Biçer Karaca. Sayın Karaca, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben evet.
Ayağınızın tozuyla e, geldiniz.
<laughs>
Ama bu e, seçime siz Ankara'dan geldiniz. Hemen Kale'nin dağ köylerinden mi başladınız?
Evet, şöyle geldim hemen ilk gün biliyorsunuz seçim, işte araç giydirme, reklam ve benzeri görüşmeleri gerçekleştikten sonra dün kalenin en ücra köylerinden başlayarak Denizli'ye doğru çalışmalarımı başlattım.
Peki Kaleliler sizi nasıl karşıladılar?
Şöyle dün hem Kaleliler hem de vatandaşlar, hani kalede yaşayan, yaşamayan bütün vatandaşlar gerçekten hiç ummadığım bir şekilde, beklemediğim bir ilgiyle karşılaştım. Çok da mutlu oldum. Ee, yağmurlu bereketiyle gittik. Yağmurlu bir e, havaydı. Biraz da üşütmüşüm, sesim biraz da o yüzden e, çatal çıkıyor. Ee, şöyle kalede biliyorsunuz daha önce tütün üreticilerin çok ciddi e, feryadı vardı ve iktidar bu feryadı bir türlü duymadı ya da duymamazlıktan geldi. Onların dertlerine çözüm için herhangi bir e, çaba da sarf etmediler ve kaledeki tütün üreticilerle büyük bir miting, e, bir tütün buluşması gerçekleştirmiştik. Ardından bir televizyon yapımcısı, tarım haberleri yapan yapımcı gelip tütün üreticilerin sorunu yerinde izleyerek bir program yaptı. Ve aslında elli beş liradan kilosu alınacak olan tütün o direniş ve üreticilerin sesini yükseltmelerine destek olduktan sonra yetmiş yetmiş beş lira civarında bir fiyat vermek zorunda kaldılar.
Ama onlar yüz yirmi lira istiyorlardı.
Şöyle tütünün iki bin yirmi üç yılındaki maliyeti seksen lira. Biz en az yüz lira olması gerekiyordu.
Evet.
Tütün üreticisinin yani üç kuruş para kazanabilmesi, çocuğunu evlendirebilmesi e, ya da e, kendi ihtiyaçlarını, borçlarını bir nebze olsun rahatlatabilmesi için yüz lira olması gerekiyordu.
Aynen.
Ama yine maliyetin altında verdiler. İşte o e, üreticilerimiz oradaydı. Birlikte o mücadeleyi verdiğimiz üreticilerimiz oradaydı. E, orada bir dostluk, dayanışma ve geleceği için güzel umut ve dileklerle ayrıldık.
Peki ben e, kısa bir program yapacağız. Daha sık ve hızlı hızlı sorular sormak istiyorum. Siz tütün üreticilerine buradan ne öneriyorsunuz?
E, Millet İttifakı olarak diyoruz ki e, sakın e, önümüzdeki yıl için e, bir karamsarlığa kapılmayın.
Millet İttifakı olarak.
Cumhuriyet Halk Partisi olarak, Millet İttifakı olarak size sözümüzdür. Biz maliyet artı makul kar eşittir taban fiyat uygulamasını önümüzdeki yıl tütün üretici tütünü satıncaya kadar hayata geçireceğiz. Ve diyeceğiz ki o üç beş tane tütün karteli şirkete mahkum değilsiniz. Bu taban fiyattan bunun altında almaya kalkarlarsa biz alıyoruz, sizi mağdur etmeyeceğiz diye.
Peki tekrar tekeli kuracak mısınız?
E, tekel tabii ki isim olarak kurulması mümkün mü değil mi hukuken onu bilmiyorum ama biz üretici birlikleri kurarak üretici birlikleri vasıtasıyla e, çiftçilerimizin e, bu taban fiyat uygulaması ve mağduriyetlerini ve özel firmalara üreten insanların, üreten çiftçilerimizin e, mahkum bırakılmasının e, mutlaka önüne geçeceğiz ve Onlar üretecek, satma kaygısı yaşamayacaklar, zarar etme kaygısı yaşamayacaklar.
Aynen.
Bir havza bazlı planlama, iki maliyet indirimi, üç taban fiyat uygulamasıyla bir tarımda üretim devrimini hayata geçireceğiz.
Peki çiftçilere ucuz mazot verecek misiniz?
Çiftçilere e, Ö T V'siz mazot vereceğiz.
Vereceksiniz. Peki bölgemizde e, siz de biliyorsunuz ki Çal tarafında, diğer taraflarda e, geçen sene otuz beş lira etmişti kekik. Bu sene hepsi evde kaldı.
Hı hı. Hı hı.
Elde kaldı yani. Bu konudaki düşünceniz nedir?
Biz bütün üretimde, yani planlı, havza bazlı planlama ile önce tarımsal planlamayı hayata geçireceğiz. Arkasından da bahsettiğim şekilde örneğin işte Çal tarafında, Pamukkale ilçemizin kırsalındaki işte Gözler, Uzunpınar, Akçapınar, o bölgede Güzelpınar, Kurtluca, o bölgede Türkiye kekik ihracatının yüzde seksen ikisini karşılıyor. Denizli'nin bu bölgeleri. Tabii Güney'in ve Buldan'ın bir kısmı da içerisinde. E, ve bu üreticilerimiz e, tabii kekiği katma değeri yüksek ürüne dönüştürmek de istiyoruz. Bunda örneğin e, lavanta, yani Tıbbi Aromatik Bitki Üretim Üretici Birliği adı altında o bölgede çiftçilerimizin, üreti kekik ve lavanta üreticilerimizin e, sekiz, yedi lira sekiz lira kuru ya da yaş şeyi, ama onun yağı sekiz yüz lira kilosu.
Evet.
Yani biz onlara o yağı çıkartabilecekleri tesisi kurmak ve e, maliyetini o yağı çıkartarak üreticinin katma değeri yüksek ürüne dönüştürerek satmasını ve daha çok kazanmasını sağlayacağız.
Sayın Karaca, yeterince muhalefet yapabildiğinizi düşünüyor musunuz?
E, yeterince muhalefet yaptığımızı düşünüyorum.
Düşünüyorsunuz.
Tabii ki.
Peki e, et, e, soğan ve tencere kavgası var. Pazarda bir hayat pahalılığı var. Bu konudaki sesinizi yeterince e, çıkarabildiğinizi düşünüyor musunuz?
E, tabii ki çıkarıyoruz ama biliyorsunuz bizim e, bir çakma Göbels var iktidarın. Çakma Göbels vasıtasıyla e, bütün e, medyalar, yani birçok medya, sizler gibi bazı ulusal kanallar gibi e, sesimizi duyurabildiğimiz mecralar dışında vatandaşların evine giderek vatandaşların birebir yanlarında olarak sesimizi duyuruyoruz. Çünkü şuradan biliyorum. Ee, geçen gün e, bir pazara gittiğimde vatandaş almış eline, vekilim işte sizin on bir lira dediğiniz soğan bu soğan diye bana gösterdi. Demek ki e, o büyük boy bir soğanın on bir lira, tanesinin on bir lira olduğunu duyurabilmişiz. Ben geçen gün bir televizyon programında şunu söylemiştim. Ee, Geçen yıl iki bin yirmi ikinin Ocak ayında Kale ilçemizin e, pazar, Cuma gün pazarıdır, pazarını ziyarete gittik. Pazarda soğanın üç kilosu beş liraymış. Not almışım. Ben not alarak çalışırım. Tarih koyarım, ilçe yer bildirimiyle baktım üç kilosu beş liraymış soğanın. Ben bunu anlatmıştım bir televizyon kanalında. Vatandaş dedi ki vekilim o üç kilosu beş lira soğanın orta boyu tanesi beş lira geçti yedi lira oldu dedi. Yani bunlar bu şekilde vatandaş bizi gördüğünde bizim anlattıklarımızın karşı dönüşümlerini bizimle paylaştıklarında demek ki sesimizi duyurabiliriz. Yani siyaseten muhalefet yapmak değil. Artık vatandaş pazara girdiğinde biz, biz pazara girdiğimizde onların yanına gittiğimizde bizim bir şey dememize gerek kalmıyor.
Kadın filesini tutuyor. Geçtiğimiz yıl diyor bu fileyi iki yüz liraya dolduruyordum. Peynirimi, e, tavuğumu, sebzemi, meyvemi alıyordum. Şimdi bakın diyor, normal peynir alamadım, çökelek aldım diyor. Normal peynir yerine. Bize bunları söylüyorlar.
Peki Denizli nüfusunun yarıdan çoğu kadın, seçmenin yarıdan çoğu kadın.
Hı hı. Evet.
Peki kadınlardan yeterince destek alabilecek misiniz?
E, kesinlikle e, şöyle söyleyeyim, e, bu ekonomik buhranın e, ya da yargı buhranının ya da siyasi buhranın ilk ve en ağır etkilediği kişiler kadınlar. Neden? E, hayat pahalı, mutfakta tencere kaynamaz, ilk kadınlar bunu görür. Ve kadınlar bundan dolayı e, rahatsız olur, çocuğuna bir tas çorba kaynatamadığı için. Ondan sonra hayat pahalılığı, artan fiyatlar, maliyetler, e, işverenin aklına ilk kadınları işten çıkartmak gelir. Anlatabildim mi? Ya da siyaseten uygulanan yanlış politikaların en ağır mağduru ilk kadınlar olur.
Evet.
O nedenle bir, kadınlar, iki gençler bu iktidarı sandıkta gönderecek.
Peki e, altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasa tartışılıyor ve bu yasayı destekleyenler diyor bazı e, bilim adamı olduğunu, profesör olduğunu düşünen e, insanlar Ebu Bekir Sofuoğlu yani sizin cehennemlik olduğunuzu e, beyan etti.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hatta e, Cübbeli Ahmet Hoca da sizin artık bu altmış iki seksen dört, altı bin iki yüz seksen dörtü siz savunuyor musunuz?
Tabii ki savunuyoruz. Neden savunmayalım? altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun aile içi şiddetin önlenmesine ilişkin kanundur. Kadına şiddetin önlenmesi, yani eziyetin önlenmesi. Yani şimdi ben e, kadın erkek herkesin insan olan, altını çizerek ifade ediyorum. Cinsiyet belli, kadın ya da erkek, insan olan herkesin altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanuna can siperhane sayılma, e, sarılması lazım. Ben şimdi size soruyorum.
Peki cehennemlik olduğunuzun farkında mısınız? Ya bu hocaya göre.
Ee, e, şöyle, e, cehennemlik kimdir? Cennet veya cehenneme kimin gideceğinin kararını bunlar vermeyecek. Bu şirk koşmaktır. Aslında inanç, inancımız gereği en büyük günahkar kendileridir. Kimin cennetlik, kimin cehennemlik olduğunu bir tek Yaradan bilir.
Yani bu Sofu Hoca'ya siz inanmıyor musunuz? Yani bu sahtekar bir adam mı?
Ben hiç kimseye ağır cümleler kullanmam. Hiç kimseye hakaret şekli cümleler de kullanmam. Ama altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun kadına erkeğe şiddeti, eziyeti yasaklar. Eğer bu kişiler kadının evire çevire dövülmesini, sokakta öldürülmesini, kolunun bacağının kırılmasını, bir canlıya eziyet edilmesini eğer sevap sayıyorlarsa ben onlar gibi düşünmüyorum.
Düşünmüyorsunuz. Peki bu sene yüz kırk yedi ülkeye sandık kurulacak.
Evet.
Ve yüz kırk yedi ülkede üç milyon iki yüz seksen dört bin insan oy kullanacak.
Hı hı.
Bu konudaki çalışmalarınız yeterli mi ve ne tür bir çalışmanız var?
Şöyle, son on beş ülke dahil edildi biliyorsunuz bu çalışmalara.
Son.
yüz kırk yedi oldu.
İşte o on beş ülke, onun öncesindeki on beş ülke dışındaki tüm ülkelerde Cumhuriyet Halk Partisi olarak, Millet İttifakı olarak sandık görevlilerimiz, sandık güvenliğimiz her şeyi tamamladık. on beş ülke toplam on bir bin üç yüz küsur civarında bir seçmene hitap ediyor. Hemen o Yüksek Seçim Kurulu tarafından ilan edilmesinin ardından oradaki sandık görevlisi ve seçim güvenliği için çalışmalarımıza başlattık. Ve yüz kırk yedi ülkenin en az yüz kırk beşinde bizim sandıklarda görevlilerimiz var. Sandık görevlisi olması yetmiyor. Yurt dışında ben çok defa yurt dışında hem referandumda hem seçimlerde çalışma yapmak için gittim. Orada önemli olan şu. Mesela bir yerde sandık kuruyorlar ve insanlar beş saat yol giderek o sandıkta oy kullanması gerekiyor. Yani gerçekten çok katılım düşük oluyor.
Onun için katılım düşük mü oluyor?
Katılım düşük olduğu için de istenilen sonuçlar, hedeflenen ya da orada yaşayan vatandaşlarımızın zihnindeki sonuçlar ortaya çıkmıyor. Önemli olan vatandaşlarımızın sandık nerede olursa olsun bu ülkenin ve bu milletin, bu vatan toprağının, bu bayrağın bekası için, geleceği için ve her şeyden önce geriye döndüklerinde can ve mal güvenliklerinin sağlanmış olduğu bir Türkiye Cumhuriyeti devleti ve yönetimi içinde sandığa gitmeleri ve oylarını kullanmaları gerekiyor.
Peki e, deprem bölgesinde on bir ilde e, binlerce insan yok oldu.
Hı hı.
E, sayıyı tartışmıyorum ama o bölgede de bulundunuz.
Hı hı.
O bölgede sandıkları nasıl koruyacaksınız?
O bölgede özel ekiplerimizi oluşturduk. Ee, sandık zaten sandık görevlilerimiz vardı. Depremin hemen akabinde sandık görevlilerimizden hayatını kaybedenlerle ilgili çalışmalarımızı başlattık. Yerlerine hemen yenilerini atadık ve o bölgede de sandık güvenliği anlamında ve sandık güvenliğini sağlayacak görevli ve müşahit ve bina sorumlularımız anlamında bir problemimiz kalmadı. Ama şöyle, e, resmi olarak elbette ki bu görevler olacak ama e, bu dönem sadece ve sadece siyasi partilerin sandıkta güvenliği sağlayacağı ya da sandık görevlisi bulundurması yetinilecek bir dönem değil. Burada bütün bizi izleyen yurttaşlarımıza şu çağrıyı yapmak istiyorum. Oyunuzu kullandığınız zaman oyunuzu kullandığınız okulda ya da binadan ayrılmayacaksınız. Her birimiz sandığa attığımız oyun, sandığa attığımız gibi çıkması ve onunla birlikte bu ülkeyi demokrasiyle buluşturma mücadelesinde resmi olarak olmasa bile bütün oy kullanan yurttaşlarımız fiilen bir sandık görevlisi gibi orada beklemeli ve hep birlikte bu ülkede e, bu sandıktan çıkan iradenin sandığa giren iradeyle aynı olması için vatandaşlık sorumluluğunu taşıyarak orada her, her birimiz birer müşahit olmalıyız.
Yani içinizde şöyle bir korku var mı? E, sandıklara etki, etki e, anlamında daha önce trafolara kedilerin girme hikayesi vardı.
Hı hı.
Tekrar kediler trafolara girecek gibi duruyor mu?
E biz kedi, biz kedileri e, o gün tatile çıkardık. Trafolara kediler girmeyecek. E, nasıl ki İstanbul seçimlerinde hem ilk seçimi hem ikinci seçimi çok net bir şekilde e, işte çıkıp televizyonlardan biz kazandık açıklamalarına rağmen Vatandaşın iradesine sahip çıkarak İstanbul seçimlerini kazanmışsak Türkiye seçimlerini kazanacağız.
Yani hacker sistemiyle bilgisayarlara müdahale olabilir mi?
Ee, biz e, şöyle bizim o konuda gerçekten çok iyi çalışan bir genel başkan yardımcımız var.
Veya böyle bir olay olabilir mi?
E, ekibi çok iyi. E, biz her türlü hacker'a ve her türlü kediye karşı tedbirimizi aldık.
Yani hackerlara ve kedilere karşı tedbirliyiz diyorsunuz.
Evet.
Peki e, Cumhurbaşkanlığı kampanyasını böyle daha e, bahar gelecek e, diye başlattınız.
Hı hı.
Neden böyle bir kampanya başlattınız?
Bahar güzeldir. Bahar yeni uyanışlar, yeni filizler, yeni yeşermeler demektir. Değişim demektir, dönüşüm demektir bahar. O yüzden.
Ben de şöyle mi acaba diye düşündüm. E, karşı taraf sürekli bir halk içinde de bir tedirginlik var. Acaba e, bir savaş çıkar, savaş olmaz, e, seçim olmaz mı?
Hı.
Veya şu olursa böyle mi olur gibi. Yani psikolojik bir savaşa bir baharla mı cevap verdiniz?
Ya şöyle diyeyim, e, kış mevsimi e, sıkıntılıdır, e, can sıkıcıdır, havalar pusludur, kapalıdır ve insanlarımız hep böyle bir olumsuz e, zihinle ve olumsuz bir psikolojiyle e, kış mevsiminden bahar geldiğinde her birimiz daha yeni heyecanlar, yeni yani ağaçlara dallarına suyu yeni çiçekler açarlar. Yani bizim ülkemizde de bahar gelecek. Bizim ülkemizde de yeni değişimler, dönüşümlerle herkesi heyecanlandıracak, herkesin yüzünü güldürecek bir bahar mevsimi gelecek o nedenle.
Peki, peki ittifakta iyi bir e, birliktelik sağladınız.
Hı hı.
İşte en son e, ittifakın dışında Sarıgül'e de Erzincan'dan bir milletvekilliği verdiniz.
Hı hı.
E, Memleket Partisi Genel Başkanı'na ve daha önce de e, Deniz'den dahi iki yüz otuz beş bin oy almış Muharrem İnce'ye e, memleketin bir yerinde bir adaylık veremediniz mi?
Hı hı. Yani e, şöyle, e, bir öncelikle ittifaka biz Sayın Mustafa Sarıgül'ün Türkiye Değişim Partisi'ni ittifaka dahil etmedik.
Neden dahil edemediniz?
Çünkü e, altılı masayı yani Millet İttifakı Millet, Millet İttifakı'nın e, kurulmasıyla, oluşmasıyla birlikte bir ilke kararı aldılar.
Yani ittifakın dışında vekillik verdiniz dedim. Evet.
Denildi ki altı lider bu masaya dahil edilecek siyasi partilere oy birliğiyle karar vereceğiz. O nedenle bir de bu altı lider çok uzun zamandır çok büyük bir özveriyle hem altı lider hem o altı liderin altındaki komisyonlar ki ben de bu komisyonların birisinde biliyorsunuz e, mücadele, mücadele ettim, e, çalışmalar planı hazırladık ve bitirdik. E, ciddi bir emek var. Biz Sayın Sarıgül e, açık ve net bir şekilde dedi ki benim adayım Kemal Kılıçdaroğlu'dur. Cumhurbaşkanı Kemal Kılıçdaroğlu olmalıdır. Bu artık sen ben davası değil. Bu kişisel egoların tatmini yeri değil. Burası demokrasi meydanıdır. Halil İbrahim sofrasında ben de destekliyorum dedi ve kendisini de Erzincan'dan milletvekili adayı olmak istediği iradesini Sayın Genel Başkanımıza paylaştı. Tabii Genel Başkanımız da Halil İbrahim sofrasına çağrı yapmıştı. Hiç itiraz etmedi. Sayın İnce konusuna gelince, Sayın İnce konusunda da e, bu konuda e, Sayın e, Grup Başkan Vekilimiz Engin Altay, E, ardından e, Hikmet Çetin, e, ardından e, Murat Karayalçın, ardından e, biliyorsunuz Fikri Sağlar gereken açıklamaları yaptılar. Bu konuda polemiğe girmeyi hiç de doğru bulmuyorum. Nihayetinde Halil İbrahim soframız hala açık. E, isteyen herkes gelirler. O Halil İbrahim sofrasında bu ülkenin demokrasisi için mücadele ederler.
Yani bugün e, diyelim ki yarın e, Halil İbrahim sofrasına geldi. Yani bu yasalar içerisinde tekrar milletvekili gösterilebilir mi hala?
Hı hı. Hayır, şu anda o artık mümkün değil tabii ki.
O bitti. O bitti. Evet. Peki e, Ege'de elli dokuz milletvekili çıkacak ve e, bu elli dokuz milletvekilliği konusunda da sizin isminiz sıkça, siz Denizli birinci sıradan geldiniz ama İzmir ikinci bölgede birinci sıra adınız lanse edildi.
Hı hı. Hı hı.
Ya böyle bir olay var mıydı?
Hı hı.
Yoksa bu e, parti içinde kulislerde bir heyecan yaratmak için bir eylem miydi?
Yani işin açıkçası İzmir'deki arkadaşlarımız bu konuda çok hevesli, çok isteklilerdi. Ee, ben İzmir'den milletvekili adaylığı başvurusu yapmadım. Benim dosyamda bir tek il var, Denizli Millet. Ben Denizli milletvekiliydim.
Böyle bir hakkınız var mıydı?
E, vardı.
Genel Başkan Yardımcılarının ise üç ilden müracaat etme.
Vardı tabii ki. Yok, e, Türkiye Cumhuriyeti yazardım. Boş bırakabilirdim. Sayın Genel Başkanımız nereden isterse oradan beni değerlendirebilirdi. E, ben, benim tercihim Denizli'ydi.
Yani sizin bir İzmir'le ilgili talebiniz olmadı.
Asla.
Asla olmadı diyorsunuz.
Olmadı.
Peki e, İzmir'den bu dönem elli dokuz milletvekilinin kaç tanesini C H P çıkartır?
Ee, İzmir'de yedi yedi on dört milletvekilimiz var İzmir'de biliyorsunuz.
Ege'den, Ege'den.
Hani İzmir açısından soruyorsunuz.
Şu anda.
Yani ben dokuz dokuz on sekiz milletvekilini Cumhuriyet Halk Partisi için çıkarmak üzere olduğumuzu arkadaşlarımızdan öğreniyorum.
Yani yediye iki art ekleyeceksiniz.
Artı iki, evet.
Artı iki. Peki ittifakla birlikte Türkiye genelindeki tahmini milletvekili sayınız kaç olacak?
Ee, yani altılı masanın milletvekili sayısından bahsediyorsunuz.
İttifakla, evet.
Ee, bizim hedefimiz üç yüz altmış.
üç yüz altmış. Peki siz çünkü Türkiye'yi masaya yatırdınız ve az çok da orada o ekibin içindeydiniz.
Hı hı.
üç yüz altmışı görebilecek misiniz?
E, görmek için çalışıyoruz.
Görmek için çalışıyorsunuz.
Evet.
Peki e, gelelim Ege'de de İzmir yirmi sekiz, yani sekiz, yedi ili efendim, ay yirmi sekiz milletvekili var.
yirmi dört. İzmir yirmi dört. Ha, yirmi sekiz milletvekili.
yirmi sekiz var.
Hı
Ay, e, Denizli yedi, Muğla yedi, Manisa on, Afyon altı, Uşak üç, Aydın sekiz.
hı. Hı.
elli dokuzun kaçını çıkartabilir?
Ee, İzmir'i söyledim. Denizli dört.
Öyle mi?
Evet.
Evet. Denizli dört dediniz.
Evet. Muğla dört.
dört.
Hı hı.
Selçuk Özdağlar çıktı.
Hı hı.
Manisa
Ee, Manisa beş.
beş.
Hı hı.
Ee, Afyon
Afyon e, iki olabilir. bir veya ittifakla.
ittifakla ittifakla Uşak
Evet. Hı hı. Uşak e, şu an bir buçuk ama iki, iki olabilir.
iki olabilir diyorsun.
Hedefliyoruz.
Aydın beş.
Aydın'dan beş.
Yani bunları yazdım. Seçim on beş Mayıs sonrası tekrar görüşelim.
Hı hı.
Peki Cumhurbaşkanlığı olarak e, daha önce Deniz'den başlayalım. Deniz'de e, Recep Tayyip Erdoğan üç yüz on yedi bin oy almıştı. yüzde kırk yedi ile birinci sıraydı.
Hı hı.
Bu dönem ne bekliyorsunuz Denizli'den?
Ee, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu açık ara Denizli'de birinci çıkacak.
Açık ara.
Açık ara.
Peki Ege'de?
Ege'de de açık ara birinci çıkacak.
Ege'de. Peki Türkiye'deki e, yüzde kaçla Bay Kemal seçim alabilecek size göre?
Ee, bunu daha önce de hani ekip arkadaşlarımızla da çalışan arkadaşlarımızla da ben yüzde elli sekizle Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı seçimini kazanacağını orada yüzde elli sekiz olarak irademi beyan etmiştim.
Elinizde ciddi e, araştırmalar mı var? Yoksa bu sizin tahmininiz mi?
Benim tahminim.
Bu sizin tahmininiz, yüzde elli sekizle seçim alacağız diyorsunuz.
Hı hı.
Peki e, geldiğimiz bu noktada ittifakın olmasıyla birlikte tabii bir listeler yayınlandı. Biraz kırgınlıklar da oldu ama şu andaki durum nedir?
Yani hiçbir problem yok. E, ittifak, yani şöyle Cumhuriyet, bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekili sıralaması değil. Bu Millet İttifakı'nın e, listesi ve Millet İttifakı'nın seçimi. O nedenle elbette ki ilk anda hani milletvekili adaylığı bekleyenler ya da sevdiği eşi dostu milletvekili adayı olsun diye heyecanla bekleyen arkadaşlarımızın ilk aşamada elbette ki kırgınlıkları, elbette ki e, tepkiler olacaktır. Ama hepimizin ortak hedefi bu ülkeye Cumhuriyetimizin yirmi, yüzüncü yılında iki bin yirmi üçte Cumhuriyetimizi demokrasiyle taçlandırmak. Biz tek kişilik hükümete son vermek, demokrasiyi hayata geçirmek, yargıyı bağımsız kılmak, yasama, yargı ve yürütme arasındaki kuvvetler ayrılığını güçlendirmek ve aynı zamanda her şeyden önce de vatandaşımızın ağır ekonomik buhran altında beli bükülmüş belini doğrultabilmek, şöyle bir gökyüzüne bakıp oh diyebileceği bir Türkiye yaratmak için, bir Türkiye'yi hayata geçirmek için cansıperen mücadele ediyoruz. O nedenle arkadaşlarımız o hemen birkaç gün içerisinde o mesele kapandı. Şu an yedi milletvekili adayımızın tümü sahada, aday adaylarımız sahada ve e, ittifakımızın e, diğer siyasi partisi yöneticileri, ekipleri ve teşkilatları da hep birlikte sahada. Dün akşam bahsettiğimiz bir kaledeydik. Dün akşam Demokrat Parti ilçe başkanımız, Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanımızla birlikteydik. Yani diğer arkadaşlarımızın iftar programları olduğu için aramıza katılamadılar. Biz her yerde hem adaylarımızla hem aday adaylarımızla hem de ittifakımızı oluşturan siyasi partilerin örgütleriyle birlikte sahadayız. Kırgınlıkları gündeme getirecek ya da o kırgınlıkları büyütecek bir süreçten geçmiyoruz. Bir hedefimiz var. Sayın Genel Başkanımız ve on üçüncü Cumhurbaşkanı adayımız Kemal Kılıçdaroğlu'nu Çankaya Köşkü'ne on üçüncü Cumhurbaşkanı olarak ve seksen beş milyon Cumhurbaşkanı olarak göndermek ve aynı zamanda da parlamentoda tek kişilik hükümet sisteminden güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçecek bir meclis çoğunluğu için mücadele ediyoruz.
Peki tekrar e, Diyelim ki üç yüz altmışı buldunuz, Bay Kemal iktidara geldi. Ee, hükümet sistemine geçmek için yeniden bir seçim mi gerekiyor yoksa parlamentoda bu yapılabilir mi?
Yani bir anayasa değişikliği, biz güçlendirilmiş parlamenter sisteme ilişkin yol haritamızı zaten ilan ettik. Bu bir anayasada yaklaşık seksen küsur civarında bir e, madde değişikliği hayata geçirerek e, biz bunu en maksimum, yani en fazla iki yıl içerisinde e, parlamentodan geçirerek e, bunu e, güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçmek istiyoruz.
Yani ben şunu öğrenmek istiyorum net olarak. Yani tekrar halka gidip seçimle değil, parlamentoda bu işi bitirmek istiyorsunuz.
Şöyle anayasa değişiklikleri biliyorsunuz parlamentoda üç yüz altmışı bulursa, üç yüz altmış ve dört yüz arasında bir oylamayla geçerse bir referandum gerektirir. dört yüz ve üzeri bir e, parlamento çoğunluğuyla geçerse de parlamentodan e, geçerek referanduma gerek kalmaksızın kesinleşmiş olur.
Evet. Ben çok teşekkür ediyorum size ve önümüzdeki günlerde daha sık birlikte olacağız ve bugün bir yani biraz bizi de ziyaret ettiniz.
Ben teşekkür ediyorum. Hı hı.
Teşekkür ederiz Egeyön T V olarak.
Hı hı.
Ee, sizlerle daha sık programlar yapmak istiyoruz. Tabii bugün de e, siz mülakatları falan kaldırdınız ama biz size birazcık hoş geldiniz <laughs> programı, hoş geldiniz programı yaptık.
Hı hı. Hoş geldiniz mülakat oldu benim için. Evet. <laughs> Evet.
Çünkü önümüzdeki günlerde e, şehirleşmeyle ilgili, e, yine çevreyle ilgili, enerjiyle ilgili çok farklı konularda program yapmak istiyoruz.
Hı hı. Evet. Ben e, tabii ki Egeyön izleyicileriyle bizi buluşturduğunuz için de çok teşekkür ediyorum. Bütün izleyicilerimize de e, eğer bayrama kadar görüşemezsek buradan mutlu, sağlıklı bayramlar diliyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evet, değerli Egeyön T V izleyenleri, bugün Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Gülizar Biçer Karaca'yı konuk ettik. Her şey gönlünüzce olsun.